Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık durumuna bakıyoruz. Önümüzdeki günlerde sıcaklıklar nasıl? 22-23 Aralık gibi kuzey ve batı bölgelerde sıcaklıklar azalıyor. Sonra 24 Aralık'ta doğu bölgelerde sıcaklıklar azalıyor. Tekrar 25 Aralık'a doğru sıcaklıklar batı bölgelerden başlayarak artışa geçiyor. 25-26 Aralık gibi. Sonra 27 Aralık'tan 28 Aralık'a geçişte kuzey bölgelere soğuk hava dalgası geliyor. Bu 28-29 Aralık soğuk hava atağı güçlendi. Şimdi yağış durumuna bakacağız. İç kesimlere kar, kıyılarda böyle kar karışık sınırına geliyor ama zaman zaman kar şeklinde olabilir. Maksimum -8, -9 geliyor. Kuzey Rusya üzerinden sonra Balkanlar, Türkiye 28, 29, 30, 31 Aralık'a kadar bu sistem etkili oluyor. Daha sonra Ocak 4, 3, 4, 5 civarında yine soğuk hava atağı var. Hem yağış hem soğuk. Bunlar biraz daha değişebilir, güçlenebilir Ocak ayındaki sistemler. Şimdi yağış durumuna bakacağız. Yağışlar nasıl? Hem de Aralık sonu 28-29 Aralık'ta başlayan soğuk hava atağına detaylarına bakacağız. Yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar yarın öğle saatlerinden itibaren Ege, İzmir çevreleri, Antalya çevrelerine kuvvetli, çok kuvvetli yağışlar var. Şöyle Antalya'nın yüksek dağlık kesimlerinde kayak merkezi Saklıkent 1800-2000 rakımda da şiddetli kar yağışı var. Şöyle 40-50 santim kar tutar gibi yarın akşama gece saatlerine kadar. Perşembe öğleden sonra başlıyor öğle saatlerinde. Merkez sahillerde kuvvetli yağışlar var yağmur şeklinde. Yarın ve gece cuma sabah saatlerine kadar. Sonra Doğu Akdeniz kıyılarında, Mersin çevrelerinde de gece saatlerine doğru kuvvetli yağışlar var yarın. Doğu Anadolu'da yağışlar kar şeklinde yarından öbür gün Cuma günü 22 Aralık Cuma günü. Cuma günü Batı Marmara'da da yağışlar kuvvetli yağar. İstanbul, Bursa, Yalvaç, Kocaeli, Sakarya hattına doğru şöyle kuvvetli yağışlar var. 22 Aralık.
Sonra 22 Aralık gece saatleri Bolu çevrelerinde yağışlar kara dönüyor. Yüksek kesimler, Batı Karadeniz iç kesimleri, Ege'nin yüksek kesimleri, İç Anadolu'nda. Merkezlerde şöyle karla karışık gibi ama belki sulu kar geçişleri de olabilir ama yüksek kesimler kar şeklinde 23 Aralık'ta. Sonra 23 Aralık'ta Doğu Anadolu'da Hakkari, Bitlis, Muş arasında çok yoğun kar yağışı var 23 Aralık'ta. Erzurum çevrelerinde kar yağışı var. Daha sonra Doğu Karadeniz'in iç kesimleri. Her yer şöyle bir 600-700 metrelere doğru düşer Doğu Karadeniz'de 23 Aralık'ta. Sonraki yağışlar ne zaman? 27 Aralık'tan 28 Aralık'a geçişte batı bölgelerde yağışlar başlıyor. İç kesimlerde kara dönüyor 28 Aralık'ta. Bu sistem biraz daha kuvvetli diğer sistemlere göre. Şimdi iç bölgelerde yağışlar kara dönüyor. İç bölgelerin tamamında kar seviyesinde, sadece yağış olduğu takdirde direkt kar şeklinde diyebiliriz. Sahiller hariç tabi. Sahiller hariç. 28-29 Aralık'ta var. Soğuklar biraz kuvvetini artırabilir. Onun daha zamanı çok. En etkili sistem Doğu Anadolu 22-23 Aralık'ta var. Doğu Anadolu sadece etkili en çok. Sonra 28-29 Aralık'ta. Şu anki veriler bu şekilde. İndekslere bakalım bir de. Ay sonu için NAO ve AO, NAO ve Kuzey Atlantik salınımı pozitiften nötre geçiyor. Bize çok iyi yarayan bir indeks verisi. Zaten modellerde sistem veriyor. Sadece sistemlerin kuvvetini buradan indeksler vermez. Sadece sistem ihtimalini verir. Sistemlerde geliyor zaten. Evet. İndekslere bakıyoruz. Şimdi burada geçmiş istatistikler var. Bir de son veriler var. Pozitiften nötre doğru, ay sonuna doğru iniş var. Tam nötr, hafif pozitif, hafif negatif bize yarar. Buralarda çok iyi sistemler alıyoruz. Nötr en çok bize yarayan veri nötr. Çok aşırı pozitif yaramaz. Çok aşırı negatifte de sistem alamayız. Ama böyle hafif pozitif, nötr de çok iyi sistemler alıyoruz. Evet, NOAA Kuzey Atlantik salımı bu şekilde. Arktik salınıma da bakalım. Bu da harika. Bu NOAA'dan da daha güzel. Tam nötr. Aralık sonu Ocak ilk günleri devam ediyor. Yani sistem almaya devam edeceğiz. Ocak ilk günlerde ama kuvvetin ne olur? Burada söylemiyor onu. Bu indeksler sadece salınım olup olmadığını söyler. Ha, zayıf da gelebilir, kuvvetli de, çok da kuvvetli gelebilir. Onu zaman gösterecek.
Pozitiften nötre doğru eğilim var. O NOAA'ya göre daha iyi. Tam nötr. Tam bizim beklediğimiz gibi. Burada sistem almamız çok normal. Alamazsak çok büyük sürpriz olur. Yani burada sistem soğuk hava dalgası kaçırırsak çok büyük sürpriz olur. Almamız çok normal bu indeks verisine göre. Çünkü nötre iniyor. Ay sonu ve Aralık, Ocak ilk günleri. Aralık sonu ve Ocak ilk günleri tam istediğimiz, bize yarayan indeks verileri. Pozitiften nötre iniyor. Nötrde de devam ediyor bir süre. Yani Ocak ilk 10 günde de sistemler almaya devam edeceğiz gibi duruyor. Şimdi kar birikimlerine, yağış birikimlerine de bakalım. Evet, kar birikimlerine bakıyoruz şöyle. Hangi bölgelerde yoğun olur? Ege'nin iç kesimleri olur. Konya'nın çevreleri. Bu 28-29 Aralık sisteminde. Çünkü 5 günde bakalım. Yok. Orta Karadeniz'de biraz var. Doğu Anadolu zaten yoğun kar şeklinde. Oralar 1 metreye kadar çıkıyor. Hakkari, Bitlis, Muş, Bingöl arası. Erzincan'ın biraz daha güney çevreleri. Erzurum'da da var 20 küsur santim. Gümüşhane'de 30. Doğu Karadeniz yüksekleri de yarım metre üzeri. Bir de Sivas çevreleri ve doğu kesimleri biraz daha iyi kar miktarı var. Yüksek miktarda. Şu Malatya, Adıyaman kuzey kesimleri de Kahramanmaraş'ın en kuzeyi. Kuzeye yani. Kayseri'nin de biraz daha doğu kesimleri işte 10 santim üzeri kar alacak gibi duruyor önümüzdeki 5 günde. Ama yüksek kesimler merkezlere tutmaz o kadar. Bir de Antalya'nın yüksek kesimi, Elmalı'nın yüksek 502 bin rakımda da 35-40 santim kar var. Yarından sonra, yarından itibaren o bölgede. Daha sonra Batı Karadeniz'de var. Bolu şehirleri, Kastamonu arasında var. Yüksek kesimler yarım metreye yakın. Şimdi 28-29 Aralık'taki sistem geldiği takdirde o da %90 gelecek. Onda sıkıntı yok. Bir de Ocak ilk günleri var sistem. Şimdi bu sistemler hangisi çok kuvvetli olur? Aralık sonunda bayağı kuvvetlendi. İç kesimleri çok iyi yarıyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu, şöyle İç Ege'ler, Isparta. Buralarda da var 30 santim üzeri. Afyonkarahisar 25 santim üzeri. Konya'da 25 santim civarında. Eskişehir var mesela 25. Kütahya var 25 santim civarı. Bursa merkezli sınırda kalmış biraz. Yani şöyle orada biraz tutar gibi 10 santim üzeri. Doğu kesimleri daha iyi. Bilecik var mesela 30 santim üzeri. 30 santim, 20 santim civarında kar beklentisi var. 28-29 Aralık'ta. Orta Karadeniz'de Kastamonu çok yoğun olabilir. Orta Karadeniz. Kıyılarda çok tutmaz gibi. Bakalım sıcaklık durumlarına. Doğu Karadeniz'e bakalım. Batı'ya da bakacağız şimdi.
Şimdi batı kıyılara bakacağız. Bir de doğu kıyılara bakacağız. ECMWF'de sistem gözükmüyor şu an. Çok, çok net yok. Sadece GPS'te var ay sonu sistem. Böyle 4 dereceye kadar düşüyor böyle. Hadi biraz daha şey olsun. 3-4 derece. Yağış durumları değiştir. Uzun vade onlar önemli değil. Önemli olan sıcaklık. Önceki. Doğu Karadeniz'de kıyılar için şu an için kar sınırına geliyor sadece. Hepsi o kadar. Sadece karla karışık. Ordu'ya bakıyoruz. Burada 3 derece, 2 derecelere düşüyor böyle karla karışık seviyesi. 28, 29, 30 Aralık arasında. Sulu kar böyle karla karışık zaman zaman gece, sabah erken saatler olabilir. Ama tutmaz gibi. Batıya bakalım. Batıdaki kıyılar nasıl? Buralarda biraz daha soğuklar kuvvetini artırabiliyor. Mesela Zonguldak'a bakalım Batı Karadeniz. Burada birikim varmış. Fırtına var pazar günü. 70 km hızlarla sabah. Ya 28-29 Aralık'ta burada kar yapmaz. Burada da 5 derece 4 derecede kalıyor sıcaklık. Çünkü deniz üzerinde Poyraz var. Poyraz rüzgarı var. Ay sonu sisteminde Poyraz olduğu için kıyılarda en fazla olacağı sulu kar tutmaz. Şile'ye bakalım mesela. İç kesimlerin sistemi genelde 5 derecelerde kalıyor. Kuvvetli Poyraz önümüzdeki günlerde Karadeniz üzerinden esecek. Bol bol nemli havayı taşıyacak. Yağışlarda genelde yağmur, arada karlı karışık yağmur şeklinde. İç kesimlerde düşüyor 4 dereceleri de. Oralarda kalıyor. İstanbul'un iç kesimlerine baktım. 4 derece civarında gözüküyor. Biraz daha ılıman, biraz daha güçlenmesi lazım kıyılar için. Sistem. Mesela Konya'ya bakalım. İç kesimler için sıcaklık sorunu yok. 28-29 Aralık'taki sistemde. Şimdi bakacağız. Hemen sıcaklıklar nasıl düşüyor. 29 Aralık'ta ama sıcaklar eksiye düşüyor mesela. Yağışlarda direkt kar şeklinde. İç kesimlerde böyle. Ne kadar yağış gelirse hepsi kar şeklinde. Hem de tutucu kar. Eksilerde çünkü sıcaklıklar. Ankara'ya bakalım. Ankara'da tutar mı kar? Yağışı az gibi ama biraz tutacak gibi sanki 28-29 Aralık'taki sistem. O çünkü çok güçlendi. GPS iyi veriyor. Yani kar miktarı gene nereden baksan bir 10 santime yakın. Hem de eksi değerler var. 28 akşam saatleri ve 29 Aralık'ta. Burada iyi.
Yozgat'a bakalım. Bunlar genelde Anadolu aynı yağış miktarı. Karla karışık yağmur var bu hafta sonu da 22-23 Aralık'ta çok tutmaz. Yüksek kesimleri tutar sadece. En etkili sistem bu 28-29 Aralık'taki sistem. Burada da var bir 8-10 santim. Burada da yağışlar tutar. Eksi 6, eksi 7 kadar düşmüş. Sivas'a da bakalım. Orta Anadolu aynı aşağı yukarı yağışları. Ama doğuda yağışlar daha da fazla tabii. Ya Doğu Anadolu'da yağışlar artıyor. Burada da yağışlar 5-6 santim kar birikintisi var 20, 29 Aralık'ta. Şimdi batıya bakalım. İzmir'e bakalım. Kuvvetli yağışı var mı yarın? Perşembe günü kuvvetli yağışı var. Şöyle bir 40-45 kilogram yağışı var. Merkezi çok kuvvetli. Cuma günü de var. Ama Cuma günü çok şiddetli değil. Uzun vadeye bakalım ay sonu kaç derece düşmüş. Burada da karla karışık yağmur sınırlarına geliyor. 28-29 Aralık'ta. Yüksek kesimler burada da kar görebilir. 29 Aralık'ta. Şimdi Antalya'ya bakalım kuvvetli yağış var mı? Arkadaşlar şey yapıyor, soruyor en yakın ne zaman kar geliyor. İşte 28-29 Aralık son veriler GPS'de bu şekilde. Diğer modeller de var. Onlar da zaman zaman değişiyor. Modeller çok değişiyor şu aralar. Ocak ilk haftası var. Onun haricinde bekleyeceğiz zamanı. Antalya'da nereden baksan 100 kilogram civarında yağış bekleniyor yarın geceye kadar. Buralarda kuvvetli yağışlar var. Mersin'e bakalım. Burada da kuvvetli yağışlar var yani ama çok şiddetli değil Antalya kadar. Şimdi Karaman. Buralarda yoğun kar olabilir 28-29 Aralık'ta. Konya, Karaman çevreleri. Direkt kar şeklinde yağışlar. 28 Aralık gece saatleri, 29 Aralık'ta daha çok. 29 Aralık'ta buralarda kar sistem İç Anadolu'da genelde Karadeniz iç kesimleri en yoğun da Doğu Anadolu'da. En yoğun Doğu Anadolu ve Karadeniz'in Kaçkarlar çevresi. Bu aralar Muş merkeze bakalım. Kaç santim var birikim? 115. 115. Yüksek kesimde daha fazla. Bitlis'e bakıyoruz. 107 santim.
Hakkari'de merkez çevreleri 165 santim. 165 santim kar bekleniyor 10 gün içinde. Doğu Karadeniz'de Gümüşhane'ye bakalım mesela. En erken hafta sonu kar var mı burada? Evet, 23'ünde var. Hatta etkili kar yağışı da var 23 Cumartesi. Pazar günü de var yoğun kar. Buralarda da yoğun kar beklentisi var. 23-24 Aralık'ta. Daha sonraki sistemde 29 Aralık gibi. 28-29 Aralık'ta. Evet, önümüzdeki hafta sonu Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz iç kesimlere yağışlar kuvvetli. Bir de Orta Karadeniz'de yağışlar kar şeklini alabilir. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.